The Fang.
Merhaba arkadaşlar. Ee, öbür videolarım sessizmiş. Bir hata bir, bir hata yüzünden olmuş. O yüzden özür diliyorum. Şimdi bugün Brawl Stars oynayacağım. Bu ne? Amber şey geliyor başka sonra. Robot işgalini çok seviyorum. Bir dakika onu oynayacağım. Şunları açayım. Bugün Fang geldi. Ücretsiz Fang veriyorlar. Bu arada beni arkadaş olarak istemek isteyenlere, V S yapmak isteyenlere ve benimle oyun oynamak isteyenlere videonun sonunda takım kodumu ve ismimi vereceğim. Q R kodu da verebilirim de robotlar nerede ki? Hayır, kasamızı koruyoruz. Şimdi anladım ben. Arkadaşlar kasamızı koru. Bak böyle kısa gösteriyor vuruş ama niye uzun vuruyor? Benim kafam karıştı. Bir dakika geliyorlar. Burada burada manyak. Manyak piçler. Lan git git orospu amına koydum çocuk. Aa buradan da geliyorlar. Lan buradan da vurabiliyorlar. Hadi lan Berry'i vur. Sen şeysin. Dynamike gibi vurabilirsin. No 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 büyük robot geliyor. Arkadaşlar şunları öldürün de rahat edelim bari. Arkadaşlar büyük robot gidiyor. Ben kasayı koruyacağım. Sen gel. Sik lan, sik lan. Orospu çocuk oğlum. Oha kimse vuramamış kasamıza. Bir vuruş bile yapmamışlar. Yüzde yüz. Sik lan. Orospu. Gel lan buraya. Hı. Çık oğlum. Bu arada abone olun. Abuş olun abuş. Lan orospu korusana orayı. <laughs> Edgar boş boşuna gitti. Lan oğlum bu ne? Bu ne amına koyayım? Hadi yaparız on saniye. Sik orospu hadi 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 hadi. Lan sik orospu amına koyayım ölmeyeyim lan. Yes tamam. Tamam çok güzel. Of. Ya oğlum hiç efsane karakterim olmuyor ya. Bu ne? Tahmin yap derken ya canlı yayın yapıyorlarmış. Şunu gösteriyorlar. Ben de bir şey sandım. Canlı yayın on sekiz saat yirmi dakika varmış. Şunu güçlendirelim aşamamızı ya.
Ya oğlum çok kötü ettin. Lan burada şey yok mu? Şey yok mu lan? Aa, Fang elenmiş burada Fang. He, Fang ilk başa getirmişler Fang. Neyi seçeyim ya? Ben de alayım. Seçmişim ki ben neyi seçtim ki? Ben neyi seçtim? Ay hiç görmemişim. Ben sanki görmüşüm. Yemin ediyorum hiç görmedim senin olduğunu. Bu arada birazcık bu oy, ben bu tip savaş topu oyunlarında birazcık sinirli olduğum için yani küfür edebilirim. O yüzden pardon. Fark atıyor. Evet. <laughs> Squido, Squido, Squido. Kanka niye atıyorsun, mal mısın? Dur sen at, sen yaparsın hadi, hadi, hadi at. Lan sikorus ben bunu koydum Edgar. Hani, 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 mi, mi, mi. Onların önüne şey mi atsam lan? Lan orospu öyle bir süper güç attı ki buna. Kaç oğlum kaç kaç, aferin sana. Topu fırlattı ki daha. Aa bir bım. Sakız. Lan orospu amına koydum ki. Orospu ket. Orospu ket. Orospu ket. Orospu ket. Lan atıyor. Lan sik lan. Hah, aferin. Hadi hadi. Oğlum alsana topu. Manyak mısın? Süper güçlü attım sana topu. Hadi hadi atarsın, mal mısın kanka? Lan mal mısınız? Kurtarın beni. Oğlum hadi atma şansımız var. Al topu, al topu koçum. Oha çok güzel oldu, bir dakika. Hadi hadi amına koydum ha. Tamam tamam tamam, attık attık şükür. Bir kişi bizi izliyor bu arada, kim lan o? Kim lan o şerefsiz? Çık lan orospular. Ula hayat. Ne kadar ara. Uzatmalar gelecek ve uzatmaları hiç sevmiyorum. Hadi atarsın kınık ya. Ya kınık öldü ya.
Lan sik atıyor. Lan sik atıyorlar. Orospu çocukları. Tamam. Uzatmalara geçtik. Allah'ım bize şans ver. Bismillahirrahmanirrahim. Birazdan süper gücüm gelecek. O yüzden iyi biraz. Gel bir tane vurayım oğlum. Korkma ya. Korkmayın lan. Al kınık. Hadi at. At koçum, at koçum, at koçum. Yes. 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 Kazandık, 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 kazandık. Of. Of. O altın iki olamadık mı lan? Bu sefer şey mi seçeceğim? Fang. Bu sefer en iyisi e, kimi seçeyim? Emizi'yi aldım. Biraz olsun. Emiz'in dün bu kostüm bana çıktı. Ablam, ablam dedi ki ağla ben. Ağla sende hiç Emiz'in kostümü yok. Bende bu var dedim. Sonra da şans oldu. Destan gizemli geldi, bu çıktı bana. Destansı mıdır neydi bu? Ananın amı dur, geliyorlar lan, çok kötü geliyorlar. Çok kötü. Hadi öldürürsün amına koydum. Alsana elmasları. Piç. Piç orospu amına koydum piç. Oo. Sik. Damyongır. Of. Güzel yakalanmadım. Öleceksin lan öleceksin. Ne geçiyorsun oraya pislik. Koko pislik ya. Oo Nani baga girmiş. Çok güzeldi. Bir dakika, dört elmas bende var. Tamam. Beş oldu. Benim burada olduğumu nasıl anladı? Ulan dur piç. Orospu. Dur saklanayım. Tuzak kurdular. Lan hayır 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 hayır. Ölemem. Tamam. Şunu da alayım. On elmas toplayayım, tamam. Hadi bir tane daha ver. Bunlar öleceği belli zaten. Şu Edgar ölecek. Yes, on elmasım. Ya on elmas nasıl olmadı be? Almıştım ben. Neyse yıldız oyuncuymuş ya.
Ya ben niye akşam altın iki miydi olacak? Altın iki mi olacaktım? Altın bir mi? Dur, sıcak bölgede sen çok iyi. Böyle tam sıcak haritaya bakalım. Bak böyle tam şu yuvarlağın içine Sandy'nin bir süper gücünü atacaksın var ya. Nasıl gibi olacak? Nani bende var ya. Kostümü de var. Oğlum hepimiz on beş seviyeyiz. Bu ne? <laughs> Sen diye aldın değil mi? Ben yanlış seçmeyeyim gene. Bakayım. Bir kere yanlış seçmiştim, tamam mı? Bak kolda alacaktım. Nakavtlık falan koltuğu ezik demeyin ama yani. Yanlışlıkla birden Shelly'e bastım. Oğlum öyle bir sinir oldum ki. Çünkü tam koltukta harita gelmiş. Knockout, knockout. Zor. Zor, zor, tuttu beni. Zor, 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 tuttu beni. Gitsem mi zor mu? Zor, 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 zor. Lan mal orospu. Dur şimdi atacağım onu. Hiper şarj gelince atacağım, hadi bakalım. Herkes gelsin takım arkadaşlarım. Hadi geçin, geçin, geçin dostlar. Amına kodumları su. Biliyordum lan. Kaybediyoruz lan. Lan kaybediyoruz. Amına kodum piçler. Oğlum Frank ölme bak. Kızayım da akıllı, akıllı başa gelsin ya. Uf aferin sana oğlum. Hadi Edgar. Hadi Edgar yaparsın. Tamam. Hayır hayır emizi emizi. Ya hadi Edgar yaparsınız koçum. elli yediye geçelim de tamam geç. Bu ne oğlum, hep uyuma şey yapıyor. Oy oy. Hadi geçin dostlar. Geçin oraya. Şöyle iyileştireyim kendimi. Mal orospu amına kodum piç. Piç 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 yapma. Ham piç. Oğlum vursanıza. Edgar bak kızıyorum sana. Birazcık süper gücüm gelsin ya. Hayır. Ya oğlum ya. Üf amına koyayım. Eksi kırk üç aldık. Knockout geldi iyi.
Sen Dynamite al. Squeak var mı? Oha lan. Cat aldı. Uuu. Bizim takım çok iyi ya. Karşı takımda da hepsi Shelly oluyormuş. <laughs> Biri Shelly, birini de biri Colt oldu karşı takımda. Ben Colt'u bildim ya. Ama oğlum Frank de iyi lan. Oğlum Cat'imiz iyi lan. Bir de kostümü de varmış. Mal, ben orayı çok binerim ha. Orada ölecek şimdi. Uçuyorumu açalım. Özelliği açalım da süper gücümüz hızlı olsun. Frank Baba Pro yetmiş yedi yapma. Ben de yardım edeyim Frank'e. Lan nasıl? Tek mi kalmıştım ben? Lan oğlum amına sikeyim, yapın. Yapın şunu ya. Bir dakika, o ne dedi? Baby shark dü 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 dü, baby shark dü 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 dü, baby shark dü dü dü, şey diyecek. Mami anam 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 geliyor geliyor geliyor. Lan beni yalnız bırakma. Beraber zıplayalım hadi. Aferin sana koçum. O da zıplayacak çünkü. Süper gücümü doldurayım da bunları bir parça süper güç atlama yapayım. Hadi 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 hadi. Tamam ölme ölme ölme. Ben sensiz yapamam. O baby shark dit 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 ya çok güzeldi ya. Baby shark dit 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 dit, baby shark dit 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 dit, baby shark dit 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 dit, baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Aa kutu oldu lan. Baby shark dit dit dit. Ya beni yalnız bırakma sakın. Ben bununla gezeceğim. Baby shark du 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 du, baby shark du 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 du, baby shark du du du, baby shark. Boş boşuna süper güç kullan. Lan beni yalnız bırakma. Belki ölecek oldu. Nereden biliyoruz? Dur ben de geliyorum size. Beni yalnız bırakmayın. Sikorus bu Fang. Fang. Tam da süper güç atıyordu ha. Oo, altı yüz altı aldık, bir dakika. Hadi efsanevi ya oğlum. Bir kere bile efsanevi açamadım. Bir aşama ödülünde geldi, o da geldi biliyor musun? bin T L. bin para geldi. Soygun mu? Soygunda Frank iyi olur abi. Frank, Frank olan var mı? Frank olan var mı? Frank Baba Piro yetmiş yedi seç. Heh? Frank Baba Piro yetmiş yedi seç. Mal mısın kanka?
Bana da Dynamite önerdiler. Seçmeliyim Dynamite'ı. Amına koymalıyım. Amına koymalıyım. Oo, Brawl Stars'ın ilk şey ilk güncellemesi. Ya Brawl Stars'ın ilki çok güzeldi. Daha Japon kedisi var. Yukarısılar. Soyguncular. Bakın karşı takım Frank kalmış. Frank Baba Piro yetmiş yedi baba. Lan dur Frank Baba Piro. Dur. Süper gücüm geldi bir dakika. Çok iyi bir taktik var. Bum bum bombastik. Hayır onu vurun. Edgar'a vurun. Bana vurmayın. Neyse Edgar iyi gitmişsin. Aa, ölmemişim lan, nasıl dayandı o çocuk? Piç orospu sen bana vuracağını mı sanıyorsun? Amına koyayım piç. Lan dur öldürmeyin. Knockout zannediyorum ya ben bunu. Piç orospu amına koyayım piçler. Orospu lan ne oldu? Bir dakika sen süper gücü hayır hayır. Hayır hayır hayır. Sip. Bu arada bu video bayağı küfür içebilir çünkü ben sinirleniyorum. Öl lan. Ol Baba Pro yetmiş yedi Frank Babişko. Baba Piro'yu tam süper güç ataktı var ya. Tam süper güç ataktı ilk öldüm ben. Lan yapma. Sen değil. Frank Baba Pro yetmiş yedi geliyor. Hayır. Frank Baba Pro yetmiş yedi. Atma. Atma baba. Hayır bir dakika. Kasamızın canı. Ha benim canımmış. Ben de kasamızın canını yüz kırk zannettim. Ay çok şükür. Şöyle çimenleri araştıralım. Süper var mı? Tamam şimdi geliyorlar ikisi. Üçü. Bam! Amma amma amına koyayım amına koyayım piç orospu Frank baba. Frank babaş. Orospu sanki görmedim ben. Frank Baba Piro yetmiş yedi babam. Tam yalnız Umge. Tam çok güzeldi. Piç orospu benim de süper gücüm var. Ne var? Ne oldu amına koyayım? Ne değişti? Ya dur şu kasayı süper gücüme atayım böyle. Özledim kasayı süper güç atmayı. Oo bayağı bir patladı. Tamam. Zafer oğlum bir altın ikiye geçemedik lan amına koyayım. E tamam biz bunu geçemedik de altın üçe nasıl geçeceğiz?
Tamam. Alevlen kuşu geldi. Ben Knockout'ta şeyim ya. Knockout'ta çok iyi karakter vardı. Kimdi o? E niye Fang'ı başa almışlar anlamadım. Ha bende de var ya. Bir dakika lan. Hepsi var. Ha hepsi var zannettim. Abi sen Octavisi'ni, Guzini'yi al. Allah seni kahretsin neyse. Lan ben ne seçeyim amına koyayım. Ana Edgar aldım. Sürem yoktu, Edgar aldım valla. Ah niye Edgar aldım ya? Neyse Edgar da iyi yani. Karşı takım Frank aldı kesin değil mi? Hayır. Hayır hayır no no no. Olamaz olamaz. Karşı takımda Squeak var. Squeak var karşı takımda. No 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 no. Ananı mı? Dur. Dur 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 dur. Frank baba pro yapma abim. Yapma abim yapma. Adalia niye yavaş yürüdü demin? Yavaş yürüdü. Böyle mi yürüdü acaba? Yürüme buzu. Lan sik. Biri öldü. Ananın amı dur lan. Yanlışlıkla süper güç kullandım. Bir dakika. Tamam ikizini çıkardı ama full can. Allah tek kaldık. Tek kaldık. Tek kaldık. Tek kaldık. Tek kaldık. Tek kaldık lan, Squeak öldürelim tamam. Tamam Squeak öldürdük. Tamam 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 tamam. Tamam. Sakin, çok sakin arkadaşlar, şans dileyin. Şans dileyin lütfen. Tamam onu birazdan hiper şarjı süper güç atlama yapacağım. Sik lan. Bir de orospu kaçmaya bak. Orospunun tuttu be. Lan dur kaybedemeyiz. Orospu lan. Kaybettik. Oğlum ben size demiyorum ölmeyin lan. Lan sik. Bir de bana kızgın surat atıyorlar. O çimene vuracaklarını biliyorum baksana. Squeak nasıl istirahat yapıyor. Tamam biri öldü mü? Bir dakika yok yok ölmüş. Tamam biri ölecek şimdi, evet öldü. Oğlum Adille hep onların yanına gidiyor sonra o da ölecek, tek kalacağım üç kişiye. Tamam bari Feng'i öldürün be. Tamam çavuşlar. Çavuşlar yaparsın dostum. Hadi çavuşlar. Hadi çavuşlar Baba Piro yetmiş yedi. Hadi ELSUCİ yetmiş yedi. Hadi lan yaparsın. Lan çok düştü. Altın iki olunca videoyu durduracağım.
Bu sefer Belle'yi alayım ya. yirmi bir dakika olmuş arkadaşlar. Altın iki olana kadar video devam ediyor. Videonun sonunda da takım kodumu, Q R kodumu takip edeceksiniz. Neyse. Bu arada yorum attım ya. Ay bugün de Snapchat'te yüz kişi bana arkadaş olma istedi ya.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Yeter ya. Oha lan. Arı Beach. Lan Arı Beach Dynamite. Lan çık orospu amına kodum piçler.
Show
Arkadaşlar yorumlara yazın. Edgar mı yoksa Dynamite mı?
Come on, let me show you how it's done.
Dynamite. Orospu piç, siz bizim Edgar'ımıza vurmaya mı çalışıyorsunuz? Amına kodum piç orospu. Edgar. Edgar yapma baba piro yetişir Edgar.
Show some respect.
Şunu süper gücünü hiç kullanmadım ya.
I've got you in my sight.
Tek attım lan adama.
Do everything myself.
Tek atmadım da yani canı azdı. Tek attım öldü hemen. Tamam. Süper gücümle sizi koruyorum dostlarım.
The wrong mom. Bulldog Gang.
Ya oğlum mal mısınız?
Oh, come on, let me show you how it's done.
Niye durduk lan? Bu bizim ananı onlarınkiymiş. Onlarınkiymiş.
My fizzle is ready to sizzle.
Onlarınkiymiş.
I've got you in my sight.
Şimdi Belle'nin süper gücüne yorumlara yazın ya. Savaşçı atıyorum olmuyor. Takım takımdan kişiye atıyorum. Bizim takımdaki kişilere atıyorum olmuyor. Yeter lan, şunu bir süper gücünü öğrenemedik lan amına koyayım.
The wrong mom.
Oğlum pislik lan. Hop bakın. Ha tamam şimdi yaradı.
I've got you in my sight.
Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz bu oyunu, kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz bu oyunu da.
I have to do everything myself.
Eksi kırk yedi aldık ya. Takım arkadaşlarım seçince acısına su içeyim ben de. Bidondan su içeyim ben. on saniye var tamam, on saniye ancak yapayım. Bana kimi öğreniyor? Tamam Edgar'ı önerdi. Lan sen kendini seç manyak. Oğlum seçsene. Oh tamam şükür. Çünkü ilk defa biri bana Edgar'ı önerdi. Hayır karşı takımda Uruspu takımı var. Oğlum karşı takımda Dragon var lan, kızıyorum bakın size.
Hadi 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 kancım. Mal mısın orospu? Orospu amına koyduğum piçler. Nasıl ya? Kanka şaka mısınız? Mal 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 mal. Bu katarsın. Bu katarsın lan. Hayır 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 hayır. Koru amına koyduğum piç. Sıkıldım be. Videoyu kapatıyorum ben. Dur ödülümü alayım. Ödül gelmiş.
Peki, senin için ne yapabilirim?
Ne alaka lan? Ne alaka lan Siri? Daim Hakk'ın kostümü geldi oley. En çok kiminle oynamışım ona göre oynayacağım. Jack ile oynamışım en çok. Doğru. Nani. Nani ile oynamam lazım. Ama aşamalı oynamayacağım ya. Sinir oldum aşamalıya. Hiç hesaplaşma oynayacağım. Tamam takım arkadaşım da iyi, ben de iyiyim. Hii, vuruyorum ona. Mal hiç kutu öldürmüyor. Kime vuruyor? Orospu Edgar kafayı yemiş. Mal mısın kanka? No. Bana, bana vurmaya çalışıyor orospu. Oğlum benim canım gidiyor mu sence? Ona vur ona ona. Ya öleceği belliydi zaten.